Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte kardeşime kışkırtma yapacağım. Kardeşime kışkırtma yapacağım. Bildiğiniz kışkırtma. İnşallah kışkırtılır. Arkadaşlar ona Allah korusun ki ona korona oldum şakası yapacağım. Ve arkadaşlar benim şu bir tane telefonum var. Ee, bir tane arkadaşım var. Onun annesi doktor. Ben ondan bir belge istedim. Şimdi bana atacak, yollayacak. Ama size gösteremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar e, tanıtım olmayacak. E, çünkü annesi bana dedi ki e, YouTube çekeceksen, madem YouTube çekeceksin, bana sana gönderdiğim belge kimse yani YouTube'a göstermeyeceksin. Çünkü bu özel bir belge olacak dedi. Şimdi arkadaşlar geçelim, kamerayı kuracağım. Şimdi kuracağım ve ona kola hazırlayıp maskemi takacağım. Şuraya bir dakika, şu köşeye bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, kardeşim şu an lavaboda ve ben ona kola hazırladım. Kendime de su hazırladım ve şimdi maskemi takacağım.
Kanka salonda mısın?
Geliyor geliyor, bekleyin. Kanka işim var, bekle.
Tamam.
Hadi. Asıl en çok korkacağı şey o benden, e, o en çok rahatsız olduğu şey ben onun yanında maske takmam. Çünkü niye? Diyor ki ben, ben e, sen benim yanımda niye maske takıyorsun? Ben koronalıyım, Allah korusun. Hadi arkadaşlar çağıralım. Kanka.
Efendim geleyim mi?
Gel gel.
Ne yapıyorsun ya iki saatten beri içeride?
Evet. Çok yaklaşma kanka bana.
Neden maske takıyorsun? Ya, ya neden takıyorsun? Amacın ne? Ben korona mıyım? Allah korusun.
Ay kanka sana kola hazırladım ben.
Ya neden maske takıyorsun? Çıkar şunu.
Kanka sana bir şey açıklayacağım niye taktığımı.
Neymiş?
Ben bugün gittim test yaptım. Hani dün test yapmıştım ya, sana demiştim.
Hı hı.
Ve sonra negatif çıktı demiştim.
Hı hı.
Aslında pozitif çıktı.
Neler? Oyun oynama benimle bak.
Aa, doktorun mesajı. Sesli okuma, dışarıdaki komşular fazla şey olmaz.
Nereden kaptın acaba?
Bilmiyorum.
Şu an çok sinirliyim ama kızamıyorum. Başka biri olsaydım kızardım zaten. Çıkar şunu. Bana yalan atıyorsun değil mi? Yine yalan atıyorsun, yine şaka yapıyorsun. Nasıl ya?
Şu an e, ekipler gelecek, beni karantinaya alacaklar.
E sen olduysan ben de olurum.
Hayır. Hatırlıyor musun? Dün gece seninle uyumadım. Salonda uyumuştum. Sen, sen de bana e, ben sana bir yalan uydurmuştum.
Sen o arkadaşların yanına mı gittin?
Hangi arkadaş?
Hani bir tane arkadaşlarımız var ya bizim. Onlara o gün gitmiştin.
Ha.
Oradan mı kaptın?
Bilmiyorum.
Verir misin telefonu bana?
E, elli altı dakika.
Çattık. Zaten aynı ortamdayız.
Hı. Ah.
E daha o gün negatif çıktı diyorsun. Nasıl pozitif çıkabiliyor?
Ben sana yalan belge hazırladım. Negatif diye.
Ay vallahi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Nasıl kapabiliyorsun? Çıkar şu maskeyi.
Hayır.
Ya çıkar diyorum sana.
Hayır.
Çıkartır mısın diyorum.
Çıkartamam.
Aa ellerim elledim. Zaten aynı ortamdayız.
Ya elleme elimi.
Ya çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim bir huzur vermiyorsunuz. Cidden bir huzur vermiyorsunuz. Aynı ortamdayız. Nasıl şey yapabiliyoruz? Ya biz arkadaşlara ne diyeceğiz? YouTube kanalımızda.
Bir süre video atamayacağız.
Ya vallahi sinirlerim bak bu. Hiç sinirlenmediğim kadar şu an sinirleniyorum. Şu an tam sinirli değilim. Aslında sinirliyim ama çıkartamıyorum.
Aa, mesaj geldi.
Senden çıkartacağım.
Bir dakika. Beş dakikaya ekipler burada olacakmış.
Ya evde kalamıyor musun? Evde karantina yapamıyor musun?
Bir tek ben oldum çünkü. O yüzden size zarar vermek istemiyorum.
E belki ben de oldum.
Hastane.
Ben de gidip test yaptırayım. Ben evde tek başıma ne yapayım?
Merak etme, yaptırdım ben sana.
Nasıl yaptır?
Saç telini kullandım.
Ne alaka?
Bir de bardaktaki şeyi kullandım.
Öyle bir şey yok ki.
Yapılabiliyor.
Ben niye duymadım?
Bardağı mesela şu an sen içtin ya. İçince e, dudağının e, şey oluyor.
Allah Allah, ben hiç öyle bir şey duymadım. Ama beni sinirimden valla çıkartıyorsun. YouTube kanalına ne diyeceğiz? Bari onlara video çekelim.
Hiçbir yere gitmiyorsun bak. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Aa gel. Geliyorlar. İki dakika buradalar.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Çantamı hazırlamıştım zaten.
Ya gitme diyorum ya, gitme.
Ya bir dur. Allah Allah ya.
Ya gitme diyorum ya, gitme. Ya gitmesene, ne, ne işin var? Neden gidiyorsun?
Biliyorum eşya almayacağım çünkü onlar e, buradan eşya almamı istemediler.
Ya Berat nereye gidiyorsun? Gelir misin?
Ya hayır.
Gelir misin şuraya? Ya hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya bir bırak.
Otur şuraya.
Kızım bırak.
Otur.
Bırak. Aa ayağım.
Otur şuraya. Otur.
Aa, ekipler geldi.
Ya oldu. Ya hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Ver şu telefonu.
Ekipler geldi.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Görüşürüz kanka.
Hiçbir yere. Ya hiçbir yere gitmiyorsun ya. Hiçbir yere gitmiyorsun. Beni ağlatma ya. Ya Meral. Ya.
Koronayım dedim. Şakalandın.
Ne yapıyorsun?
Dın dırın dırı.
Elinde, elindeki ne?
Kamera. <laughs>
Ağzını edeyim Meral. Ağzına.
Kamera var, kamera. Kamera var. Kameranın önünde ayıplık yapma. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey yok kanka.
Ciddi misin?
Evet, hani bir tane arkadaşımız var ya, ismini söylemeyeceğim kameraya. Onun annesi doktor.
Ciddi misin? Mesela şu an bana kışkırtma mı yaptın?
Aynen öyle. Biliyorum ki ve bu kışkırtma bana geri dönecek. Biliyorum.
Hak edeceksin ama. Sana ben de.
Aa, ne, ne yaparsan yap ödeşçik olacak. Yani ne kışkırtma yaparsan.
Arkadaşlar öcümü alacağım.
Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın, yoksa bu beni öldürür.
Görüşürüz.
Dur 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 dur. Önemli sözler söylemedik. Abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarımız açık çünkü. Ve paylaşmayı unutmayın.
Unutmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. <laughs> Sizi çok seviyoruz. Lütfen abone olun. Kanalımızın büyümesini o kadar istiyoruz ki. Ve arkadaşlar size mutlu haberlerim var. En son e, abi hava soğuk mu videosunu attığımda bin, bin iki yüz yirmi yedi kişi izledi. Ve çok mutlu oldum. O yüzden, ve on tane beğenilmiş.
Bir nokta.
Bak ona bile çok sevindim arkadaşlar. Ben su için nefessiz kaldım.
Başıma ağrılar giriyor ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kesin kışkırtmanın devamı geliyor. Bye.